Evet arkadaşlar, bugün Dark Riddle 2 Mars'ın devamını çekeceğiz. Hatırlarsanız en son bizim şu garip uzaylı komşumuz Mary'i kaçırmıştı. Mars'ta bir zindana kapatmıştı. Bugün de o Mary'i kurtarmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Bu komşu da her yere gelebiliyor, biz nereye gidersek bakın. Nereye gidersek geliyor demiştim. Arkadaşlar, nereye giderse geliyor demiştim. Kapat şunu. Kapat. Şunu da kapatalım. Şunu da kapatalım. Bakın şurada bir bu odadan çıkış vardı. O nerede? Ya yakalandık ya. Evet arkadaşlar, komşu bizi yakaladı. Şimdi tövbe tövbe. Arkadaşlar, buradaki bu komşunun Arkadaşlar, orada bir anahtar görmüştüm. O anahtar maviydi ve hani şurada da yeni oyunda kameralar değişmiş. Bakın şuradaydı. Evet. Mary'nin lollipopunu açıyor. Şimdi değil. Evet. Gizemli komşuyla maceralarımız. Ama Mary'e vereceğiz. Gizemli komşuyla maceralarımız devam ediyor da. Bu polis niye hep her yere geliyor? Nedense bu polis her yere geliyor. Aa, burası neresi? Evet, gizemli komşuyla sana ya. Şimdi komşu gelecek. Ha, getirdik. Evet. Arkadaşlar, şeyden Mary'nin lollipopu da işe yaradı. Evet, komşu bizi bir daha yakaladı. Ama Mary'i kurtarmak için şimdi ne yapacağız?
Aa, komşu gidiyor. Arkadaşlar sonunda evi rahatça gezebiliriz. Ve bizim sevgili komşunun evindeyiz de. Hayır ya. Arkadaşlar. Bu ne ya? Bu ne ya? Hayır ya. Burası bizi... Buraya gelir mi? Gelemez. Buradan da nasıl gelecek? Bakın şimdi arkadaşlar, gelirken kendisi şoklandı. Ay geldi, geldi. Hayır geldi. Geldi. Ben burayı yapmamış mıydım? Kazandık kazandık da ben burayı yapmıştım. Önceki bölümde hatırlarsınız. Bu bölüm arkadaşlar komşu bizi bir daha yakaladı. Hadi bakalım bu sefer. Ya, şu ikide bir donduruyor ya. Arkadaşlar şu şeyin dondurmasına sinir oluyorum ha şunu. Bu sefer aceleci davranmayacağım. Dondurmasın. Bunun her yerde robotları var nedense. Robot.
Aha, evet. Burayı ben önceki bölümde açmıştım. Aha, bu ne? Vincin anahtarı. Vincin anahtarını bulduk. Kaç, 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 kaç. Arkadaşlar, vincin anahtarını bulduk. Vincin anahtarını bulduk. Orada Mars'ta polis ve şu ne alaka, onu hala anlayamadım. Onlar da mı uzaylı bilmiyorum. Bir de komşunun evine de giriyor bu, her yere giriyor. Aha, vinç buldum. Ve vinçe bindik. Vinçe bindik bakalım. Ne yapacağız şimdi? Lan mı? Hayır ya. Bakalım nereye? Aa. Arkadaşlar. Marry'yle tanıştık zaten.
Yes. Yes.
Tamam da bu yes yes deyip duruyor, anlayamadım da gitti. O kimdi yani? Arkadaşlar, o kimdi? Hepsinin cevabı ne zaman? Bir sonraki bölümde. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadarlıktı. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.